Allah'ım ne olur Ali Koç gitmesin ya Rabbim ya Resulallah. Sen bu gariban Barbaros'un duasını kurban oldum.
Gariban Barbaros'u
<laughs> Gariban Barbaros. Ben de durduk yere. Durduk yere.
Ama abi.
Aa, pardon pardon.
Senin gibi kendini göstereceğim maçlar bunlar.
Evet baba sendeyiz.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Ekran ver Orço.
Abi,
Ekran yok. Geliyor dayı. Bu arada Aysu'cum, Ececiğim hoş geldiniz. Umarım rahatsız vermiyoruz.
Estağfurullah abi.
Kusura bakmayın lütfen. Mehmetçiğim çok teşekkür ediyorum hediye aboneliğin için.
Evlatlarım, can kardeşlerim, bugün çok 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 önemli bir maç. İnşallah bu maçı kazanacağız. Çok önemli, çok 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 önemli bir gece. Gereken bir gece.
Atmosfer harika. Siyah beyaz her taraf.
Yerim atmosferini ya onların.
Yani Frankfurt bize çok benziyor.
Avrupa Fatih Galatasaray bu maçı alır.
Benzerlikleriniz var beş atma konusunda.
iki bir alırız inşallah.
E bugün yine Ceyhun abi bizimle beraber, hemen bir skor tahmini Ceyhun abi.
Sadece Kenan beş yüz bit göndermiş.
Ya
Bit mi?
Kadar zorlu bir maç olacak bizim için de.
X,
Şansımıza maalesef bizim pas adamımız biraz sakatlandığı için ülkeler arası maçta oynayamıyor.
Osimhen yok.
Osimhen, Osimhen sahada varız o yüzden şu anda. Takımımıza yine de güveniyoruz. Aslan gibi, gerçek aslan gibi oynarlarsa buradan iki bir alırız bu maçı.
Ceyhun abi senden de bir tane alalım. Konya Monya dinlemem ben. Benim skor tahmini bugün Frankfurt üç, Galatasaray sıfır diyorum ben ama inşallah öyle bitmez, maç başladı. Videolarımızı lütfen like atmayı, hype atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Lütfen rica ediyorum.
Ne yapıyor bunlar ya?
Bunlar lan?
Delirmiş bunlar ya.
En büyük Fener şampiyon Fener demiş. Kenan teşekkür ederim.
Şunu getir, o yüksek bu ya.
Şalay'a doğru. Geldi, kafayı vurdu Davinson Sanchez. Lemina kaybetti topu. Uzaktan vuruş.
İlk şut Frankfurt'tan, yemin ediyorum Uğurcan harikası.
Ulan sana senin suratına.
Uğurcan harikası.
Ben sana yazık sana verilen paraya bak.
Ya Uğurcan'ı öveceğine sana sövüyor baba.
Söylüyorum tabii, Oka kaptırdı. Sana kaptırdım.
Yüzde yüz.
Sana bak, bu hatalar yapma bak. Millet sana kurulmaya başladı bak zaten. Yani al Bak, Hadi.
Bir denedim abi, bir tekrar gelirse baksana.
Hadi oğlum. Hadi.
Leroy Sané. Oynadı Yunus'la. Yunus çekti Yunus.
Vur vur gol gol gol.
<laughs> Başıma geleceklerden haberim olmayınca ben. Hadi bakalım. <laughs>
İşte bu.
İşte bu işte. Ama Yunus'un pozlarına bak. Yunus'un pozlarına bak.
Aslan Yunus'um oğlum benim.
Almanya'da.
He büyüdük iki. Mehmet Çift beş yüz bit.
bir sıfır önde.
Böyle Frankfurt falan dinlemeyin. Böyle çakarız.
Alttaki yazı büyümüyor ama.
Tamam dur Kürşat tamam. Sus artık dur.
Keşendi. Galatasaray bir sıfır önde.
Böyle Frankfurt falan dinlemeyin. Böyle çakarız.
Sırayı bir daha veriyorum.
Keşendi. Galatasaray bir sıfır önde.
Böyle Frankfurt falan dinlemeyin. Böyle çakarız adama. Böyle koyarız. Avrupa Fatih'i Kral Aslan. Böyle koyar işte.
Hemen bir
Elinden beş yüz bit.
Şereftir seni sevmek. Sen alayım gülmek. Galatasaray sevgisi.
Ceyhun abi dur be abi.
Sürecek sonsuza dek. Gol Galatasaray'dan nefret eden bütün takımlara gelsin.
Kapak olsun.
Al, hepsine birden gelsin.
Galatasaray düşmanlarına kapak olsun.
İşte bu be. Helal lan sana.
Galatasaray. Galatasaray.
Mehmet.
Şampiyon. Cimbom Galatasaray. Şampiyonum Cimbom. Meşale attı bizimkiler. Ana stadı yakacaklar. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Hiç çocuklara iyi örnek olmuyorlar. Doğru değil mi kardeşim? Bak.
Bize bize bize. Tüh lan sana Allah belanı versin sana.
Ulan sana. Ulan
Sana ağzını burnunu kıracağım şerefsiz. Gerizekalı. Sana
Sana da iş yok ben sana söyleyeyim.
Yok ya.
Gitti Singo gidiyor.
Helal lan Singo'ya bak
Ya bir de abi sahnede şöyle bir şey var. Lan hakikaten hani gündüzde gece gibi ya.
Evet.
Ahmet Şahin. Teşekkürler. Abi şakasız hani yani hepimiz futbolla üç aşağı beş yukarı ilgilenen hani göz ucuyla bakan adam bile beş kere sahne izlemiştir değil mi hayatında? Harbiden
Sıkıntı büyük ya. Büyük kaçtı.
Singo
Hadi lan yürü. Hadi başla
Gol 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 gol.
Kalecide kaldı.
Hadi
teneke bence de Mehmetçim.
Allah belanı vermesin. O nasıl bir şut?
Ayağını
Barış. Bak neyse kredim var bak Barış.
Ulan Barış ya.
O yüzden bir şey demiyorum sana bak.
Sağ tarafa çok iyi çıktık. Leroy Sané.
Hadi oğlum hadi. Sana hadi.
Vuruşu yaptı. Durdu şimdi.
Ulan sana. Sana. Sana.
Geriye şimdi.
Bok herif. Oradan.
Klaus.
İki laptop öldürüyorsun ya.
Şalay karşısında. Leroy Sané. Şimdi Şalay. Geldik. Çevirdi. Kaleci.
Gol be gol be gol be yok be.
Torreira deniyor dışarı.
Hayalet Komutan beş yüz Kicks.
Yaptı ortayı.
Oğlum
Hayda.
Ya oraları fazla karıştırmayacağız.
Değil, Eren Elmalı.
Şimdi Yunus. Ama Uğurcan.
As.
Top ağlara gidiyor.
Bu nasıl bir gol?
Ferhat Yıldırım.
Nasıl bir gol yeme ya?
Beraberlik golünü buldu. Bir anlık hata. Durum bir bir oldu.
Gol ha. Galatasaray'ın yediği en gol ha. En boktan gol.
Sessizliği kimse konuşmuyor.
Golü atan futbolcu.
Beyler Okan, Okan isyanı ne zaman gelmeye başlar?
Kanka Liverpool'dan
İkinci gol. Yok yok ikinci gol, üçüncü gol Mümtaz Reis için.
Mümtaz Reis. ikide başlar ya direkt. ikide direkt başlar.
Koreli mi Çinli mi ne?
Can.
Ne biçim gol yedik ya? Gir Yunus ya.
Leroy Sané.
La bak kaptıracak yine topu ya.
Leroy
Gördün mü ya? Herif ya.
Yaptık baskı Torreira. Kazandık yine. Torreira vurdu.
Vur vur. Gol! Gol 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 gol. Gol gol gol. Ne oldu ya, ne oldu?
Çaldı.
Ana.
Offside mi verdi? Ne verdi? Offside mi verdi?
Gol verdi.
Gol mü? Ne gol?
Abi futbol hatalar oyunu. Hakem de hata yapacak.
Tabii.
Bu pozisyonda
Bir şey yok. Ha orada.
Hiçbir şey yok.
Ne var ne var?
Ne var orada ya?
Bir şey yok bir şey yok.
Buz gibi gol ya.
Hiçbir şey yok ha.
Ya olur mu ya?
Var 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 mı? Var var mı? Var var.
Var canım.
Var çağıracak.
<laughs> Var var mı burada diyor Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyonlar.
Var var mı diyor yoksa var var mı diyor?
Var var mı burada diyor Şampiyonlar Ligi maçında.
Nasıl bir çaresizlik bu?
Torreira çok temiz aldı.
Bir kere bize senin ya.
Doğan.
Burada da dalavere var işte
Yalnız Emirhan bir şey hiçbir şey yok. Kur'an çarpsın yok. Eğer gol
Harbiden burada Galatasaray'ın golü dümene gitti ya.
verdilerse
Ama bilinçli yapılmış bir hata değil sonuçta bu.
Çatır çatır golü yediler. Ya olmaz böyle şey. Vallahi olmaz.
Davinson.
Ayağına bak. Geç. Şurada
Bakayım bir daha versene.
müdahalesi var.
Torreira.
Yok orada faul mol yok ya.
Gol yok ya.
Yok yok gol yok.
Torreira.
Hele böyle bir Şampiyonlar Ligi
Yok be ya. Ben size bir söyleyeyim mi?
Yunus.
Dediğim gibi bu Şampiyonlar Ligi'nde bunu yapıyorlarsa bilinçli şekilde yapıyor.
Çevirdi. Can vurdu.
As ya. Sen aldın maçı Frankfurt'a verdin ya. iki bir öne geçmiş şu an Galatasaray'a. Vallahi diyorum bak.
Frankfurt iki bir önde.
Dünyanın hiçbir yerinde adalet yok. Adalet olmayan her yerin ta koyayım. Bak bu kadar diyorum.
Bir anda geriye
Sen gol atıyorsun ya. Yüzde yüz gol atıyorsun. Golü vermiyorlar.
Ya bak Yunus orada yine kaptırdın Yunus topu sen abicim ya. O top geldi top gol oldu Yunus ya.
Pozlara bak diyordun Ceyhun abi.
Ya.
Uğurcan.
İlkay oyunda yok. Leroy Sané oyunda yok. Galatasaray dokuz kişiyle oynuyor. dokuz.
Şaibi yaptı ortayı. Kafa.
As.
Ya Uğurcan sen de nasıl yiyorsun Uğurcan bu golü ya?
La Fenerliler s*** ligi gitmemişiz. Manyak mısınız siz ya?
Bak şu an gidilecek yer değil Şampiyonlar Ligi ya.
<laughs> Ya bırak. S***
Yani
Yapacağınızın şeyi ya
Bırak manyak mısın
kanka
amına sokarım ya.
sen?
denkleme bir Paris, Maris yani deplasmana gitsen kan kustururlar adama.
Yok dayı adamı s*** ya. Yok yok. Bırak Avrupa Ligi akarak ha. Hatta bizim biz ligde şampiyon olalım, şampiyon olan da Avrupa Ligi'ne gitsin.
Tabii canım.
<laughs> İkinci gitsin şampiyon.
Ya da katılım parasını alacaksın, katılım parasını alacaksın.
Biz zaten ha.
Diyeceksin ki beni U E F A'ya yolla.
Yok dayı makas çok fena.
Abi Barcelona bak özellikle Barcelona, e, Paris, Liverpool'a deplasmana gidersen
Paris. Abi Arsenal de ağır.
tabii tabii bak bunlara gidersen bir şekilde maça çıkmama işini bulman lazım.
<laughs> Yatacaksın ya.
Ya üç sıfır diyeceksin. Okey baba hiç sorun yok.
Doğru.
Alayım üç sıfırı gideyim. Yok ederler adamı.
Cenazemiz var diyeceksin ya.
Ya Okan Buruk, gördün mü evladım?
<laughs> üç, üç, <laughs> üçteymiş. Üçteymiş.
Adaletin mumu dünya.
Ya Okan Buruk, gördün mü evladım?
Adaletin mumu dünya. Ne yar verdin ne mal dünya.
Memti beş yüz bit. Aleykümselam kardeşim, başarılar.
Kötüleyebilirsin sen dünya.
<laughs>
Öldüren dünya. Adaletin mumu dünya.
Adaleti dünya.
Ne yar verdin ne mal dünya.
İkinci yarı görüşmek üzere evlatlar. Yani bu, bu şanssızlık bu kadar olmaz. Golümüzü de yediler. Buz gibi golünü yediler Galatasaray'ın. Bu takım hazır değil. Şampiyonlar Ligi'nde bu takım bu vaziyette oynayamaz dedim ve dediğim çıktı. Görüyoruz. İlkay Gündoğan'dan memnun canım.
Sen Lemina Lemina diyordun ya baba, Lemina çöpün çöpü ha.
Ya orada ne işi var defansta? Orta sahada oynatacaksın onu. Konuşup durma.
Geri geliyor baba.
Yeri yanlış. Hadi.
Ha, geri geliyor.
Icardi onu Lemina'yı çıkartıyor.
Icardi oyunda.
İlkay Gündoğan orada duruyor. Ne işi var İlkay'ın burada?
Sağ ayağıyla Kaleye top dışarı gitti.
Ne yapıyor İlkay? Galatasaray forvetsiz oynuyor. Yazık. Osimhen yok. Icardi yok. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde başarı bekler. Hadi ya. Orası Türkiye Ligi değil.
Şimdi Yunus oynadı. Yunus attı.
Gerçek futbolun oynandığı lig.
Yunus gitti. Yunus pasını verdi.
Ya ya nereye veriyorsun Yunus?
Nereye veriyor? Nereye? Nereye?
İlkay'ın Eren
Görmüyor musun Yunus'u ya orada?
Sol bek Eren.
gönderdi. Boh karşılıyor.
Tabii Türkiye Ligi'nde oluyor.
İlkay Torreira.
Göze batmıyor.
İlkay iyi valla. Peki abi inşallah ligin geri kalanında İlkay oynar. İnşallah.
Gayet de güzel oynuyor ama orası
Galatasaray yiyorsun abi.
Şampiyonlar Ligi, orada olmaz. Söyledik bunu.
Ya sen iyi olsun deme.
Ama herkes kulağını tıkıyor.
İyi olsun dediğin yerden
Oynadı. Yunus
Bir geç ya adam sana ya.
kalkamıyor.
Sane.
Ya bir kere adam geçtiğini görmedim zaten ya.
Şalay. İlkay. Leroy Sané.
La bir orta.
Oha ama C, C... Cüneyt abi ne diyorsun ya?
Adam orta bile açayım demiyor ya.
Ya yok bitik o ya. Bitik, bitmiş o. Alman milli takımına bile almadılar herifi ya. Çağırmadılar, anlamıyor musun? Adamlar biliyorlar bittiğini.
Ne yapacağım?
Şimdi içeri İlkay.
Var abi.
Allah kahretsin ya.
İlkay'a bak. Kaçırdığına bak İlkay'ı. Yok ya bitmiş bunlar. otuz beş yaşında adam tekavüt. Gittiniz tekavüt adamı aldınız. Ayıp be. Ne işi var otuz beş yaşında adamın Galatasaray'da ya? Bir tane genç alamıyor musunuz oraya ya? otuz beş yaşında adamı alıyor. Tekavüt olmuş herif be. Galatasaray tekavütler kulübü mü ya? Oyunun gidişatını değiştirecek bir tane adam var mı? E yoksa bitti ya. Ne konuşuyoruz ki ya? Çenemizi yoruyoruz boş boşuna.
O ne ya?
Salay ya.
O ne ya? Sen ya.
Ya manyak bunlar ya.
Sarı kart da var.
Ya bunlar bunlar ya bunlar bunlar nereden buldunuz bunları be? Bunlar Avrupa'da oynayacak adamlar değil ya. Boş ver.
Umudumuz Ahmet Kutucu şu anda Türkiye'nin en iyi santraforlarından. Golcülüğüyle tanınıyor. Ahmet Kutucu bu maçı çevirebilecek kapasiteye sahip.
Harbiden Ahmet Kutucu neydi ya?
Ahmet Kutucu da Okan Buruk'un adamı.
Şalay.
Eyüp Spor'un kazandırdığı futbolculardan.
Ne düşündü acaba ya?
Okan Buruk kazandırdı Galatasaray'a.
Oddwolf teşekkürler.
Beni ilgilendirmiyor.
Galatasaray değil.
Galatasaray'a Okan Buruk kazandırdı.
Ahmet Kutucu'nun şu anda Süper Lig'de oynaması Türk futbolunda bir katkıdır.
Çok büyük katkı canım.
Son çizgi orta geldi arkaya doğru. Kafa.
Sanchez başına Sanchez bak vururum ha. Sanchez'in başına çarpıyor bizim
Baba Allah aşkına ya.
Sanchez'in başına çarpıyordu kalemize gol olarak giriyor ya. Ananız
Oğlum yürü kalk kalk.
Hayır ya.
Niye geliyorsun benim yanıma?
Ne oluyor ya baba, ne oluyor?
Hadi yürü.
Baba Allah aşkına iklime ya.
Ya yürü. Bak herif.
Böyle bir şey olabilir mi? Sanchez olmamasına kaleci kurtaracak topu ya.
İlkay Gündoğan. Leroy Sané. Dokuz kişi oynuyor. Hala tutuyor onları orada. Utanmaz adam. Senin bildiğin futbola ben. Çekil. Çek şimdi kırarım onu ha. Bak kırarım şimdi onu. Bak vururum. Dokuz kişi oynuyor takım. Ayıp ya ayıp. Ahmet Kutucu'yu oradan çıkartmış. Ahmet Kutucu'yu alıyor. Ahmet Kutucu kim ulan? He?
Adam, adam.
Şampiyonlar Ligi oyuncusu bu. Oradan hadi. Ahlaksızlar. Sıçtınız ağzına. Okan Buruk gider böyle. Durmaz burada.
Baba bağırma Allah aşkına, ne yapıyorsun gece gece?
Okan Buruk yolcu yolcu hadi yallah.
Bağırma, bağırma tamam bırak bağırma boş ver. Gel otur baba otur.
Okan, Okan Buruk, Buruk'la ısrar edenlerse onlar da Okan Buruk'la beraber giderler.
Dur şöyle oturayım ben çekim yapmayacağım ya boş ver. Yapmıyorum çekim falan gel.
Ya istemiyorum yürü git diyorum ya. Kalk. Şimdi bak kırarım bak. Vallahi billahi vurur kırarım parçalarım onu. Kalk kalk defol. Defol git. Okan Buruk'u yönetim tutarsa yönetim
Kovuyor dayanamıyor da konuşacak kameraya.
de gider Okan Buruk'la beraber. Çekil hadi. Bırak. Sıçtırtma ağzına.
Terbiyesiz herifler. Bu ne rezalet be? Bu takım Galatasaray'ı böyle bu şekilde yenecek takım değil.
Bir masum mor menekşe ağlıyor mu ne?
Kaç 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 kaç. Yürü git hadi. Seyretmiyorum hadi.
Nerede, nerede? En son çizgi nerede?
Hadi. Ya oğlum bak git şimdi vuracağım kıracağım.
Nerede, nerede?
<clears throat> Hastayım zaten.
Sane nerede?
Yürü git. Oğlum hastayım git.
Ya gel beraber izleyelim gel.
Hasta ya izlemiyorum.
Evet arkadaşlar, babamın dizinin son hali bu arada gösterelim.
Allah Allah. Ya oğlum hastayım yapma.
Oo.
Hayır dizini gösteriyorum ya baba, Allah Allah.
Allah Allah. Gözümün neyini göstereceğim?
Kaç bak kaç tane dikiş var baba burada?
otuz tane.
Geçmiş olsun tekrardan.
Nasıl şu anda ağrıların?
Üf, çok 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 hadi hastayım oğlum yürü.
Biraz uyuyayım ya, Allah Allah, dur şöyle uyuyayım biraz.
Oğlum yürü git hastayım diyorum ya yürü.
Dur. Uyuyayım, uyuyayım, uyuyayım diyorum baba.
Ya istemiyorum istemiyorum.
Hayır çekim şu anda umurumda değil.
Ameliyat oldu ya.
Boş ver çekimi.
Ya bir şey istemiyorum.
Dur. Baba vallahi yok senden şey yapmayacağım yani.
Hadi oğlum hadi.
İzlemiyor maçı. <laughs>
Nerede, nerede?
Tabii nerede? Beşiktaş gitsin gel gelsin.
En son çizgi nerede?
Be Beşiktaş çok iyi oynuyorsunuz ya. Döktürüyor.
Nerede,
Türkiye'de futbol yok ulan.
Biz ne alaka Mümtaz Baba
nerede?
Ben kıçımı yırtıyorum söylüyorum.
ya?
Ne Fener, ne Galatasaray, ne Beşiktaş.
Cimbom nerede? Biz neredeyiz ben sana söyleyeyim.
Avrupa'da hiçbiri yok.
Biz bilerek elendik.
Hadi.
Şu anda Ziraat Kupası'nı ve Süper Lig'e odaklandık.
Ya hadi lan. Hadi lan yürü. Hadi lan yürü gidin.
Sergen Hoca geldi.
Salaklar. Türkiye'de futbol yok.
Salaklar.
Belli.
Şalay durdurdu maçın hakemi oyunu.
Çünkü neden? Disiplin farkı var bizde. Adamların antrenmanları bile bizim on katı. Bizimkilerin hepsi aldık ya, yemin ediyorum bak biz zannediyoruz. Hemen bir tık iyi oyna, maaşımı arttırın. Arabistan'a gidiyordu işte. Liverpool şu anda bu Galatasaray on atar on. sekiz taş diye dalga
Ya dayı bir şey söyleyeceğim. Barış Alper'e harbiden kırk milyon euro para geldiyse nasıl vermezsin ya?
geçiyorsunuz ya. Siz dua edin. Galatasaray kendi sahasında oynuyor Liverpool'la.
Ya fark etmez. Sen de ne diyorsun ya Galatasaray? Üç gelse Okan Buruk diye Okan Buruk çeker gider. O kadar.
Gel peki. Gitmek istemiyordur ama ya.
Okan Buruk kim tutacak orada? Süper Lig'de rekabet yok, bir bok yok.
Doğru.
Ama kız gibi açmak kadar.
Artu teşekkürler.
Kaldırmam şimdi evde kalkar giderim.
Avrupa'ya gittin, bizi Galatasaray.
<laughs>
Türkiye puanını indirdin Galatasaray. Frankfurt'tan dördü yedin Galatasaray.
Sıçarım ağzına senin içinde. Bok. Okan'a söylesen onu.
En azından biz gittik yine oraya.
Yok ulan Okan sana yok.
Abi beş olunca ne olacak?
Dokuz kişi oynattın ulan. Takımın ağzına sıçtın dokuz kişi.
Baro.
İlkay Gündoğan'ı nasıl sabrettin? Leroy Sané'ye nasıl sabrettin? Dokuz kişi oynuyor Galatasaray. Hadi oradan. Senin bildiğin futbola sıçayım ben.
Bunların kadrosunda da bir tane bilindik adam yok ya. Hiç var mı yani yıldız bir isim bunların?
Ya genç ya genç adam ya.
Allah Kur'an çarpsın. Frankfurt'un kadrodan Can Uzun'u biliyorum işte milli takımdan.
Doğan'ı biliyorum. Ee, bir de FIFA'da stoper kartı olan bir tane adam var. Draft <laughs> oynarken geliyordu. Te te tiyatro mudur nedir? <laughs> Onu biliyor. Başka kimseyi bilmiyordum.
beş yaşında adam mı var?
beş olur mu sizce?
Olur olur göreceğiz.
T T he. Ya Batshuayi var abi.
Tövbe tövbe.
Davinson Sanchez Uğurcan'a döndü. yetmiş beşinci dakika maçta.
Sen, seni ben merak ediyorum Okan Buruk. O yönetimden kim tutacak acaba seni bundan sonra? Çok merak ediyorum ben ya.
Bir de şey de çok sıkıntı lan. Okan Buruk'un birebir açıklaması var ya. Yönetim üstüne düşeni yaptı. Bundan sonra top bende abi dedi adam.
Yani abi zaten Okan'daki.
Bazı şeyleri hesaba katamadı.
Abi bu arada haklı da yani. Onu söyleyeyim.
Evet abi kimi dedilerse aldılar. Hani
Oğlum bak size bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi hani Z kuşağındaki kardeşlerim var burada. Ben otuz iki yaşındayım. Yani Allah Kur'an çarpsın bu ligde böyle bir kadro görmedim. Buna Galatasaray'ın UEFA Kupası kadrosu da dahil.
abi bu, bu paralar harcanmadı ki.
Bak isim olarak söylüyorum. İsim olarak ben bu ligde böyle bir kadro yemin ediyorum görmedim. Ya kaç tane dünya starı var oğlum takımda?
Abi Osimhen dedi gitti Osimhen'i aldılar.
Osimhen var abi.
Uğurcan dediler gittiler Uğurcan'ı aldılar.
Abi bak Davinson Sanchez'i ayrı, Torreira dediğin adamı boş geçme. Arsenal'de orada burada oynadı bu adam yıllarca.
Fiorentina
İlkay, Osimhen, Icardi, Morata yeni
Sane.
ne var abi?
gitti. Sané. Yani abi hepsi dünyaca ünlü adam bunların.
İşte abi maalesef isimler oynamıyor futbolu.
Evet abi.
Biz hala bunu anlamıyoruz yani. O yüzden gidip bir tane topçu alınca burada o uçaklar onlar
Oğlum adamlar Zaniolo'ya falan çektiler lan. Zaniolo. Bundan dört sene önce bir Zaniolo deseydin herkes titriyordu.
Evet.
Kim tutarsa seninle beraber gidecekler.
Ne diyor bunlar acaba ya?
Singo, Singo kim? <laughs> Ben Galatasaray'a gelmeden önce bilmiyordum Singo'yu.
Almanca bilen var mı? Adamlar var ya bizde fena dalga geçiyorlar.
Uğurcan.
Hakim Ziyech.
Galatasaray Frankfurt'tan dört tane yiyecek takım değil.
Zahi
Hayır.
beş oldu.
Reza.
beş oldu. Allah. Gol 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 gol. beş oldu. Allah kahretsin.
Gabriel Sara'dan büyük hata.
Ya Sara'nın ne işi var defansta ya?
Şaka gibisiniz ya.
Allah kahretsin sizi ya.
Şaka gibi ya tabii.
Şaka gibi.
Sara defansta. Sara defansa gelmiş. Hale bak ya. Puh Allah kahretsin. Sizin bildiğiniz futbolun tağızına lan ben.
Bunu boş ver, bırak bunu bırak bunu.
Kulav topu ağlara gönderdi.
Yürü hadi. Okan Buruk senin bildiğin futbolundan ki.
Oynadığınız oyunu s**. Bu nedir ya?
İstifa et ayrıl. Şuraya bak, yediği boka bak ya Sara'nın. Allah aşkınıza ya. Geliyor bilerek gol attırıyor ya. Sara bak Sara. Sara. Sara zaten
Dayı var ya, Galatasaray iki sene kötü gitsin. Bunların hepsi tımarhanelik olur. Bütün Galatasaraylılar.
Evet.
Çünkü başarıya o kadar alıştılar ki Galatasaray iki sene bizim <laughs> yaşadığımızı yaşasın. Kur'an çarpsın bak, bu ülkede tımarhanede yer kalmaz. Abo.
döndürür mü Sara'yı? Saray değil mi?
Boka girdi oyuna.
Geldiği zamanki Sara zaten değil.
Ali!
Sara dökülüyor.
Ali dur!
Sara lig oyuncusu. Süper Lig'de oynuyor.
beş bire geliyor maç.
Öyle Şampiyonlar Ligi'nde U E F A'da falan oynayamaz. Oraların oyuncusu değil. Şuraya bak, yedi bak Allah aşkına ya. Sen bunları çalıştırmadın mı Okan Efendi?
Teat.
Biz mi gelip çalıştıracağız ya? Yuh sana be! Kim ulan bu takım ya?
Statlar boş olur.
Galatasaray'a
Beyler size kötü bir haberim var ya. Yorumdur bu. Size takım kötü giderken stadı boş bırakmanın kötü olduğunu düşündüren şey ne?
Tepkidir abi bu. Desteklemiyorum kulübü demektir. Yani baş, başındaki gitmeden
Kesinlikle yapılması gerekiyor.
beş tane atacak ya. Ayıp be! Yuh sana!
Ben de oğlum artık tik var, benim denetimli serbestliğim var ya. Ya WhatsApp'tan bir paragraf yazı yazıyor bana ya.
Bu arada Galatasaray'ın en son
Barbaros bir daha sakın yazma.
Davinson Sanchez.
Tamam abi yazmış.
beşi Beşiktaş atmıştık arkadaşlar.
Yakup.
Beşiktaş'tan sonra Frankfurt attı. Değil mi? Doğru değil mi? En son beş
Sanchez.
Ya şimdi kork, şimdi kafana da.
Beşiktaş'tan yedim. Ama e, hayır. En son biz attık beş.
Manyak içeriye sonra.
Yükselten yerde kaldı faul.
Sanki utanmıyor ya adam konuşmaya ya. Rezil herifler. Sanki,
Allah Allah.
Kaan Ayhan oyuna girecek takımımızda birazdan.
sanki top oynuyorsunuz da.
Hayır dur, yalan mı söylüyorum Emine?
Türkiye'de futbol mu var lan? Sen futbol mu oynuyorsun?
En son biz beş attık.
Hiçbiri yok. Hadi yürü.
Biz beş attık.
Kandırmaca var Türkiye'de. Türkiye'de futbol futbol yok. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş dökülüyor.
Oo, Kaan Ayhan giriyor bir dakika.
E Aslan Kral'a ne oldu?
Maçın seyir zevki değişti.
Beş gol sonra. Çok güzel be.
Nasıl açıklama yapacaklar bakalım biraz.
Ne yapacak ya Okan rezil oldu ya. Ya bu takım Fatih Hoca'nın takımı.
Evet.
Ay.
Sinyaller başladı.
Abi sinyaller başladı. Bundan sonrası beni sarmaz.